Evet, satır arasında dijital trendler bölümündeyiz. H T Spor Dijital Yayınlar Müdürü İnanç Ergülen bizlerle birlikte. İnanç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş'ta gündem yoğun.
Evet.
Onur'a hemen sormak istiyorum. E, telefonum elimde değil ama bir son dakika var sanırım. Beşiktaş olağanüstü genel kurula gidiyor. Ee, Oğuzhan Genç az önce e, bilgilendirdi. E, İnanç'ın da izni olursa hemen Oğuzhan'ı telefonla bağlarsanız da Oğuzhan'dan da görüşleri alalım. Sıcak gelişmeleri hemen e, sıcağı sıcağına da e, izleyenlerle paylaşmış olalım. Bir kez daha hatırlatalım. Gündem yoğundu. Beşiktaş olağanüstü seçim kararı aldı ve biraz önce de gösterdik. Basın toplantı odasında hazırlıklar yapıldı. Beşiktaş Başkanı Hüseyin Yücel ilerleyen dakikalarda bir basın toplantısı düzenleyecek. Oğuzhan'a da bir telefon bağlantısı yapacağız. Kendisinden gelişmeleri alacağız. Sıcak gelişmeler var. İnanç, e, dijital trendlere seninle başlayalım. Tabii Beşiktaş'ta da gelişmeler oldukça tekrar e, ilgileneceğiz ve oradan bilgileri de aktaracağız.
Tabii ki bizim de manşetimizin tabii ki birinci sırasında Beşiktaş olağanüstü seçime gidiyor.
Evet.
on yedi otuzda bugün Başkan e, Hüseyin Yücel e, açıklama yapacak. O açıklamalar merak ediliyor. Manşetimizin birinci sırasında bu Beşiktaş'taki sıcak gündemi biz de takip ediyoruz. Neler olacağı konusunda oradaki muhabir arkadaşlarımızın geçtiği bilgilerde direkt olarak h t spor nokta com'dan da ulaşılabilir.
Evet.
E, ikinci tabii ki
İnanç, Oğuzhan hazırmış. Oğuzhan hoş geldin. Bir kez daha kendisini bağlayacaklar. O sırada sen istersen devam et.
tabii ki ikinci manşetimize bakacak olursak Friedel'in tabii ki H T Spor'a yaptığı açıklamalar çok yankı ses getirdi. Ee, gün içinde siz de programınızda işlediniz. Brad Friedel H T Spor'a iddialarla ilgili açıklamalarını ilk kez konuştu. Ee, yine manşetimizin ikinci sırasında sıcak Beşiktaş gündemini biz de takip ediyoruz. Üçüncü manşetimize bakacak olursak Nelson ile ilgili devre arasında tekliflerin gelmesi halinde ayrılık artık gündemde. Bir sonraki manşetimizde ise dördüncü manşetimizde tabii ki Oğuz Aydın'ın performansı e, Fenerbahçe'de e, oldukça dikkat çekti. Mourinho'nun yeni prensi başlığıyla verdik. Tabii ki e, sistemimizin ikinci alanında ise e, Hollandalılar tabii ki Van Bronckhorst'un ayrılığından sonra tabii ki Türkiye'de Hollandalı hocalar bu zamana kadar ne yaptı diye bir istatistik haberimiz vardı. E, gerçekten de çok başarılı sonuçlara e, ulaşamadılar Hollandalı teknik direktörler. Hemen altında da gol sevinci sırasında Mourinho'nun e, e, Mert Müldür'e hani o yeleğini çıkaran oyuna gireceksin şeklindeki bu fotoğrafta e, gecenin böyle evet Trendlerimize bakacak olursak tabii ki Barış Alper Yılmaz ve Dzeko, e, Pendik Ampute takımını, futbol takımının da etkinliğinde bugün üç Aralık e, Dünya Engelliler Günü'nde e, onlar da sahaya çıktılar.
Damga vuran hareketlerinden biriydi. Trendlere de geçelim kalan dakikalarımızda.
Bu anlamlı etkinliğe katıldılar Dzeko ve Barış Alper Yılmaz.
Bir sonrakine bakalım.
Bir sonraki trendimizde ise az önce ekranlara geldi. Mourinho, Van Bronckhorst'ta yaptığınızı bana yapmayın.
Birazcık hakkımı teslim edin.
E, bir hoca iki üç dört ayda mucizeler yaratamaz dedi şeklindeki açıklamaları dikkat çekmişti.
Bana birazcık zaman verin. Van Bronckhorst'ta yapılan şeyi bana yapmayın. Çünkü şunu biliyorum ki bir hoca iki
Bir sonrakine
Sıradaki
üç dört
bakalım.
trendimize bakacak olursak Gareth Bale, Salah daha fazla para kazanmak için sözleşme konusunda yaygara yapıyor şeklindeki açıklaması ne dikkat çekiciydi.
ayda mucize yaratamaz.
Bir sonraki videomuza bakacak olursak burada da
There was a hint at the weekend that it could be his last home league game against Manchester City, and obviously subsequently there have been reports that he's exasperated the contract situation at the moment. Just to put it a little bit differently, is this all just part of the dance before everything's agreed and Mo commits his future to Liverpool for another season?
Maybe no, Mo knows more about the hundred fifteen acquisitions that are done, so he expects them not to be in the Premier League next season. <laughs> uh, <laughs> uh, and I do expect them in the Premier League.
Salah sorusuna
No, I think the, the boring answer is always the same.
City'ye gönderme yaparak devam etti Arne Slot.
Uh, this is not the...
City'nin de gönderme yapmaya gerçekten müsait bir ortam var. Bir sonrakine geçelim.
Evet, sıradaki trendimize bakacak olursak Maignan kaleci e, Mike Maignan'ın bu havadaki fotoğrafı yine evet paylaşımı öyle e, yaptık.
Havada durdu şahitleri var demişsiniz.
Son bir sonraki trendimizde ise o sırada e, Aymar'ın formasını iki minik taraftarımız almak istedi. Formanın sahibini aralarında taş kağıt makas oynayarak belirlediler.
İyi, en azından hak geçmemiş. Bir sonrakine geçelim.
Evet, bir sonraki trendimizde ise tabii ki Manchester United'ın Sky Dare'in geceye e, en çok konuşulardan konularından biri oldu. United'ın Kenan Yıldız'ı kadrosuna katmak istediği şeklindeki transfer haberiydi. Bir sonraki trendimize bakacak olursak Nijerya sokaklarında Osimhen'e benzeyen e, vatandaşı Galatasaray formasıyla bu şekilde görüntülendi.
Evet, maskesini de tak.
Evet.
Bayağı benziyor.
<laughs> Bayağı benziyor da.
Evet, sıradaki trendimizde ise Wolverhampton e, sosyal medya hesabında paylaşılan bir e, ayak tenisi mücadelesi.
Bir sonraki.
Biraz uzun video aslında, oldukça da aslında heyecan vericiydi.
Heyecan, böyle bir alan kurmuşlar kendilerine.
Evet.
Bir sonrakine bakalım yine.
Tabii ki e, yedi çalıma tepki veren üç numaralı futbolcu ve daha sonradan oyun dibini değiştirin şeklinde işaret yapıyor. Son trendimiz ise ona da bakacak olursak e, ilginç bir asist izleyip olursak daha da
Son. Ona da bakalım.
Yerdeyken evet, trendlerimizi bitirdik.
En azından değerlendirmiş. İnanç, çok teşekkürler. Gündem çok yoğun bugün.
Tabii ki çok haklısınız.
Biraz zamanı daralttık.
Kesinlikle.
Ee, yarın yine seninle birlikte dijital trendlerde beraber olacağız diyelim ve kısa bir ara, ardından tekrar buradayız.
Görüşmek üzere.